10 Temmuz 2024 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün 9 koşulu İstanbul programında sadece ikinci altılı ganyan için detaylı analizlerimiz olacak. İstanbul programındaki tüm koşu yorumları ve altılı şablonları, yazılı olarak WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Ayrıca Elazığ için yarışın temposunu ve muhtemel gidişatı anlatan altılı ganyan yorumumuz da olacaktır. Bunları da yarış günü WhatsApp üyelerine göndereceğiz. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Şimdi İstanbul programı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. 7 numaralı Crowns ve 4 numaralı Human Torch gibi tempo atlarından biri liderliği alabilir. Özellikle düzlüğü etkili olan ön grup atlarından birinin kazanmasını bekliyoruz. 3 numaralı King of the Win, son yarışında Silistre'yi yakın takip etti ve düzlük boyunca da kovaladı ancak geçemedi. Bugün önüne alacağı rakipleri düzlükte daha kolay atlayabilir. Fakat kilo ağırlaştığı için güven vermedi. 2 numaralı Osolimya, İstanbul'a gelip daha sert rakiplerle mücadele etti ve onların yanına çok diri bir şekilde yakın ara dördüncü oldu. Biz o yarışını çok beğendik. Gerilerde takip etmese kesinlikle ilk ikiye girebilirmiş. Bugün önlere daha yakın giderse kaznama şansı katlanır. 4 numaralı Human Torch, 8 numaralı Efsane Can ve 9 numaralı Giatres de tüm kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 2, 4, 8, 9 şeklinde oldu. 5. koşu. Bu şartlı 4 mücadelede ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Ersavaş, A Turbo ve Sülümbike öne erken gelirler. Bunlar arasında da 5 numaralı A Turbo ve 6 numaralı Sülümbike'nin bu tempoda mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. Birinin arası var ve biri de formsuz gözüküyor fakat bugün şartlar ve gidişat çok uygun. Kendilerini göstermeleri için önemli bir avantaj. Bunların yanına güçlü kan hattı ve iyi çim pist yarışları olan 7 numaralı Şanverdi'yi yazalım. 3 isimle bu koşuyu geçmeye çalışalım. Rakamsal sıralamamız 5, 6, 7 şeklinde oldu.
6. Koşu. Bu koşuda liderliği muhtemelen 5 numaralı Yaşar Serap alacaktır. 4 numaralı Zincir Koparan da çok süratli bir isim fakat bu sezon biraz daha beklemeyi öğrendi. 4 numaralı O bir Çelik'te süratli bir isim olup, önde yer kapma uğraşı verecektir. Aşırı süratli bir tempo beklemiyoruz. Fakat Yaşar Serap'ın bu kez boş kalamayacağını ve öndeki O bir Çelik ve Zincir Koparan'ın da kendi şanslarını azaltmamak için çok süratli başlamayacaklarını düşünüyoruz. Bu ön grup atlarından en formda olanı 3 numaralı O bir Çelik'tir. Zincir Koparan bu sezon birincilik yüzü göremedi. Biz bugün de süratli rakiplerinden dolayı sonlarda diri kalsa da geçileceğini düşünüyoruz. 3 numaralı O bir Çelik bizce düzlükte yarışa ağırlığını koyacaktır. Geriden 2 numaralı Alkanlı'nın sprintini izleyebiliriz. Kaba kumda çok koşan Alkanlı'ya değişen binicisi idaresinde bir şans verelim. Bu koşuyu 3 ve 2 sıralaması ile geçeceğiz. Favoriden yatma korkusu olanlar favorileri kuponlarına mutlaka eklesinler. Bizim yazmadığımız at kazanamaz anlamı taşımaz. Sadece bugünkü şartlara uygun olmadığını düşündüğümüz için eledik. 7. Koşu. Bu koşuda 3 tane takip atımız var. 4 numaralı Keçikan'ın çok iyi pedigrisi ile dikkat çektiğini belirtmiştik. Gördüğü yarışlar ile toparlanan Tay'ın idman durumunda da iyileşme var. Bugün edindiği tecrübe ile birincilikle tanışabilir. 6 numaralı Vermex ve 9 numaralı Tezgahtar Nebahat'in yakın zamanda yarış kazanacağını düşünüyoruz. Bugün uygun grupta bu ikiliden birinin kazanması bizim için normal sonuç olur. 4, 6, 9 sıralamasını bu koşu için yeterli gördük. Siz varsa tuttuğunuz tayları ekleyebilirsiniz. 8. Koşu. Yamak bir sınıfı aprantilerin at bineceği bu koşuda, yarışın biraz süratli başlamasını bekliyoruz. 3 numaralı Mert Cantay eğer boş kalacak olsaydı çok şanslı olurdu. Fakat 7 numaralı Kerpiçli ve 5 numaralı Aktertay'ın onu biraz rahatsız edeceğini düşünüyoruz. 1 numaralı oğlum Faruk ve 2 numaralı Nezengül'ün diğer rakiplerinden çok daha ağır kiloda yarışacakları bu koşuda riske girmemek gerekir. Hafif kilolu atların bugün özellikle binicilerden dolayı çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Biz ayrım yapmayalım ve bu koşuyu hepsi işaretleyerek geçelim.
9. koşu. Bu koşuda çok ağır tempolu bir gidişat olacak. Öne erken gelecek olan 5 numaralı Yavuz Keyf ve 6 numaralı Hosli arasından bir birinci çıkmasını bekliyoruz. İkisi de çok formda. Hosli mesafeyi daha çok seviyor olsa da, Yavuz Keyf'in üst düzey formu ile mutlaka şanslı olduğunu düşünüyoruz. 5 ve 6 sıralaması ile günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.